Herkese yeniden merhaba. En son burada kalmıştık. Şöyle kontrol etmek lan. <clears throat> Dur bakalım. Nasıl gideceğiz şimdi? Yelkenleri aç, yelkenleri döndür, yelkenleri aç, döndür. He, tamam, durdurmak, nişan almak. Dur bakalım nasıl süreceğiz bunu. Şimdi tamam. Şöyle yapacağız, şöyle. Kızı kurtarmaya gideceğiz en sonunda. Tamam, şöyle. Şöyle yaparsak hızlıca varacağız dediğimiz yere. Gidelim bakayım oraya da. <clears throat> Orayı artık Gors neydi? Yaşlı adamın kızı. Ölü devin adası diyor. Dur, dikkat dikkat. Şuradan. Bak buralarda adalar da varmış. Artık adalarda ne yapacağız? Lan dur. Şöyle çarpmayalım. Yaklaşmak için Q tuşuna bas. Şöyle. Ayağını satayım ne? He, zaten belirli bir döndürme şeyi varmış. Tamam. Biz ona göre gemiyi mi ayarlayacağız? Aynen. En son şöyle K miydi? L? Heh, göstermiyor burada. Yok. İ'yi de açmıyor. Inventory'yi de açmıyor. Canımız yarım. Güzel. Tamam. Belli bir şeye geldik. Şuraya çarpmayalım. Aman. Aha. Tuzlu adalar. Tuz ticareti de yaparız biz. Evelallah izniyle. Lön lön lön. Neyle nişan aldık mesela, hani onu da bilmiyorum ki. İmgeci yok. Şurada. Lan oğlum döndürsene lan. Tır mı sürüyor sanki? Normal standarda dönme planım var artık. 3 ayrı oyun. House Party'nin artık şeyi çıktı.
Ne yapabilecek her şeyi yaptık. Yani Türkçe şeyini bekliyorum artık. Desteğini bekliyorum. Kadın karakter için. Onun haricinde zaten hani pek bir değişim olmamış o görevlerde. Bunu fark ettik. Genelinde oynadıydık. Şimdi hani yok oynadık oynamadık. Gene bir video gelir gibime geliyor. Yani seriyi bitirene kadar. Bu arada kadın karakter gelir diye tahmin ediyorum Türkçe olarak. Allah'ım ne kadar uzak yermiş burası ya. Ondan sonra başka ne düşüncem var? Şu an onu düşünüyorum da. <clears throat> Bakalım bakayım ya. Ama bu arada 100'ü de geçtik. Bu da iyi bir haber. <laughs> Artık kendimize ait bir URL'miz var. O da güzel oldu. Hani ilk basamaktı gördüğüm. İlk basamağı atlattık. İkinci basamak var işte. Asıl önemli basamak. İnşallah olur. Yine bir kayıt gerçekleştirdi. Görünüyor. Ama çok uzak olmuş be burası. Uzak olmayaydı iyiydi de. Uzak olmuş. <laughs> Dedim deneyeyim bir. Yokluyum milleti bir. Bu ne oğlum? Yeşilçam müzikleri gibi olmuş hacı. Ölü devin adası, tamam. Şimdi. Şşş, dur lan, çarpacağız. Vallahi çarptık. Ne biçim bir kontrolmüş bu ya. Şimdi yelkenleri... Oha. Şimdi şuraya bir kamp ateşi kuralım biz hızlıdan. Kuralım, kaydedelim. Sonra ölü devin yanına çıkalım. Ya çubuğuna tüküreceğim şimdi ya. Çubukmuş kardeşim, dal değil. Çubuk nerede lan?
Şu. Yakalım bakayım da. Stranded Deep'e benzemiş bu da. Gerçi onun da full versiyonu gelmiş de. Bilemiyorum yani şimdi alttan. Bakarız, olabilir yani, gelebilir. O oyunu da o kadar oynamadım şimdi işin gerçeği. Akıllı ol lan. Şimdi şurada bir yer var. Neymiş burası, hızlıca bakalım. Küçük taş mızrağımız var mı bizim? Ya tıslayıp durma valla en güzel. Şimdi aha. Normal askerler gibiymiş. Güzel pasta hançer dedi. Sen ne aran orada lan ya? Vallahi billahi. Şimdi şuradan giriş var mı? Taş maş toplanır onlar şimdi. Tırmanmak için. Ne kadar güzel yürüyorsun sen. Değişik. Dur ben şunu karnını bir doyuralım.
Evet, adaya geldik şu an. Bunların hiçbiri benimle konuşmuyor ya. Allah. Olmaz ki ama bu hacı abi. Canım niye çoğalmadı benim? Bakalım bakayım ya, şimdi sıkıntı yok. Evet, burada kaydetmiştik. O tarafa gitmeyeceğiz. Direkt ileriye gideceğiz şimdi. Şöyle yetenek ağacından da eğer artık şey olursak, lanetlenirsek, ki lanetleneceğiz illaki. Neydi? Savaşabileceğiz. Şimdi aklıma geldi. Oraya bakarken dikkatim dağıldı. Şu. Bu ne biçim lan heykel? Gel.
Hadi lan. Hadi lan. Nasıl ama seni kandırıyorum. Ha. Uzun kılıç. Güzel. Dursun. Şimdi selamünaleyküm. Ha, gemi dayanıklılığı. Gemi, ticaret mesela. Mermi alalım. Şunlar.
This merchant doesn't buy such products.
Niye alamaz ya? 120 38 neyse. Şimdi
I can't do that right now. I can't do that right now.
ne yapabilirim?
I can't do that right now. I can't do that right now. I can't do that right now. I can't do that right
Geminin kilidini açmak için hepsini yükseltmelisin.
now. I can't do that right now.
Çok güzel. Şimdi
This merchant doesn't buy such products.
bunu da satamazsın dedi. Şuraya bir gidelim bakayım. Ya tüküreyim şimdi ya. Şimdi etrafa baktık. Bunun
I can't do that right now.
ha eksik. Şu an eksiğimiz var. Şunda da eksiğimiz var. Bunda da eksiğimiz var. Tahta lazım. 20 tane. 40 tane demir çivi mi lan? Şimdi şöyle tap. Demir çivi külçemiz yok.
I don't have all the required items.
Demir külçeyi nereden bulacağız lan biz? Sen biliyor musun? Demir çivi lazım deli gibi. Şimdi ben şu kızı kurtarmaya bir gideyim. Şimdi öğrendiğimiz iyi oldu burayı. Evet, yine surlara dayandık. Buna yemedi de. Normalde cellattan yarı can aldı bu. Şimdi nerede bizim mızrağımız? Ha, burada. Haydi oğlum.
Şöyle bak mesela yarı can aldı direkt. Çok güzel. Orta seviye tüccar diyor. Şunu bir yiyek. Şimdi bizim kız nerede? Haspam. Evet buradaymış lan. Levye lazım. Levye mi? Levyeyi nereden bulacağız lan biz? Şunu bir indirelim. Burada da bir şey yok ki bize göre be.
Ahoy there!
Ne diyor? Merhaba denizci zavallı kızı uzun süredir burada tutuyorlar. Sana kızı kurtarmak için ihtiyacım olan aleti verebilirim. Ama önce bunun için gerekli malzemeleri bana getirmelisin. Demir külçemi getir. Şöyle değişik bir şekilde girdik buraya ama nasıl girdik? Hoplaya zıplaya girdik yani. Değişik. Çok değişik hopluyoruz valla. Şöyle. Erkekseniz tek tek gelirsiniz. Hepsi erkekmiş. Şimdi 7 metre var. Şşş. Kaybol lan yılan. Şimdi yani Hindistan cevizi yiyene yılan bile dokunmazmış. Şunu da içelim, canımız en azından biraz çoğalsın. Tamam, güzel.
I need free space in the inventory.
I need free space in the inventory. This merchant doesn't buy such products.
Siz de bir alışveriş yapalım. Evet, sonunda geri geldik. Külçeyi aldık.
I need free space in the inventory.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Şunu bir yapalım. Verdi. Levye ile ne yapabiliriz? Şimdi levye nerede onu bir görelim. Ha. Ya bu devirde de levye ne alaka? Niye ürettiniz ki? Neyse, düşündürdü. Çöz. Şey mi olacağım? Allah. Abi yetenek puanı geldi diyor. Şimdi şu yüzmeyi öğren, bu lanet beni ağırlaştırıyor. Bu neden her zaman gibi yüzemiyorum. Bu yetenek sayesinde artık dönüşüm hasar almıyorum. Aa. Neyse şunu yapalım da. Şunu da <clears throat> bu basına teslim edelim. Bir daha kaçırılma, tamam mı kuzum? Şöyle. Bir gideyim, orada açarız zaten ya. Sonunda geldik ve bu babasına teslim edeceğiz.
Free space in the inventory.
Boş alana ihtiyacım mı var? Şunu bir yiyelim.
I need free space in the inventory.
O zaman şöyle ben halledeyim şunu bir de. Tamam, bir konuşalım. Aha, top mermisi verdi bize. Kızımı kurtardığım, bana getirdiğin için çok teşekkür ediyorum. Söz verdiğim gibi bu gemi artık sizin. Kimle? Ancak gemide şu an çok sanmaz çünkü silahı yok. Bir gemi tüccarından iki top satın almak için gerekli tüm malzemeleri sana verdim. Topları gemiye ekledikten sonra bana geri dön. Tamam.
Şu an üstümü boşaltacağım. Satacaklarımızı bir satalım. Şu çok iyi aslında, şey olsa nedir, repair çok güzel olacak oyunda. Şimdi sen ne satıyordun? Gemi zımbırtıları. Şurada. Tamam. Şu dursun. Le pasta hançer uzun kılıç 3 olmuş. Şunu, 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 şunu al. 1000 paramız olmuş. Korsan kılıcı, donanma, uzun kılıç yok ki. Neyse. Evet, dediği yer burası. Çivi lazım. Ben şu çiviyi bir yapayım da. 10'ar tane yapıyor bir de. Şimdi tahta lazım. Top.
I don't have all the required items.
Ha, külçemiz yok. Vuruş menzili, bunu da ekle. Korsan kılıcı, 10 pişmiş et filan filan. Şu lazım. Tahtayı neyle yapabiliyordum? Odun falan bir şeyle mi ki ya? Ben azıcık etrafı bir kırayım bir. Neyse. Tamam, şunu gidelim. Bu görevi de verelim de. Kolay olanmış zaten bu. Evet, dayıya geldik. Kapat.
Ahoy there!
Kaçakçılara tek başına savaşamazsın. Onları yenmek için onlarla savaşacak mürettebata ihtiyacınız var. Ticaret gemilerini batırmanın mürettebat toplayabilirsin. Mürettebat bul. Şimdi ben şu gemiyi bir yapayım da. Tamirini bir yapayım. Şöyle bir tane kapasite aldık. Şimdi mürettebat bul diyor. Nereden bulacağız bunu biz? Buna yönlendiriyor.
30 metre diyor. Muhtemelen oradan bulacağız da. Bir gideyim bakayım. Evet, şu an yakaladım neredeyse bunları. Şöyle bir yan döndüreyim. Evet, şimdi şöyle yönünü döndürdüm. Lan kaçıyor adamlar. <laughs> 85 canı kalmış. Yakalayacağız. Tavşan kaç tilki tut oynayacağız. Şöyle 80'e getirdik. Çarpa çarpa canını azaltacağız anlaşılan. Şöyle herhangi bir mürettebatı falan uğraşmayacağım ve bölümü burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.